Yapacağız.
Türkiye Büyük Millet Meclisi İdare Amiri ve AK Parti Çorum Milletvekili Salim Uslu ile beraberindeki Hattuşa heyeti meclisteki ziyaretlerinin ardından basın açıklaması yaptı.
Buradaki derdimiz e, Hitit medeniyeti. Boğazkale sadece arkeolojik kazıların yapıldığı bir
Bugün Çorum Boğazkale'nin tanıtımı için önemli bir gün oldu diyen Salim Uslu, heyette yer alan Boğazkale Kaymakamı Osman Aydoğan, Belediye Başkanı Osman Tangazoğlu ve Hitit Üniversitesi'nden yetkililere ve öğrencilere teşekkür etti.
yeni e, başkenti medeniyeti Sayın Başbakanımız
Uslu ayrıca meclise bir teklif sunarak Boğazkale isminin Hattuşa Ortaköy ilçesinin adının da Şapinova olarak değiştirilmesini istediklerini söyledi.
Sayın Kılıçdaroğlu az önce Boğazkale'nin isminin e, orijinaline uygun olarak, literatüre uygun olarak, Hattuş olarak değiştirilmesi konusunda genel bir oydaşma vardır. Genel bir kabul vardır. Ve bu konuda kamuoyunda yeterince olgunlaştıktan itibaren e, herhalde yeni dönemde mecliste bir önerge verilerek e, geçmişte birkaç kez değiştirilmiş olan isim aslında uygun olarak Hattuş olarak değiştirilecektir. Nitekim bu konuda İl Genel Meclisimizin de almış olduğu bir karar vardır. Yasayla bunun desteklenmesi icap etmektedir. Sadece Boğazkale'nin Hattuş olması yetmez. Ortaköy'ün de Şapinova olması gerekiyor ki Çorum'un hem Cumhuriyet dönemi eserlerinin, hem Osmanlı Selçuklu eserlerinin, hem e, Hititlere ilişkin medeniyetin ortaya çıkması gerekiyor. Hititler e, hem ilk yazılı barış anlaşmasının taraftarıdır, hem aynı zamanda yazılı formatta e, belli bir formasyonda yazının e, Anadolu'ya gelmesi konusunda önemli roller olmuştur ve en önemlisi de çok dinli, çok tanrılı, çok kültürlü bir hoşgörü medeniyetidir. Ve bu medeniyetin e, bekası olarak Çorum'daki bugünkü hoşgörü iklimi de e, halen hem toplumsal barışa e, hem de e, gelecek nesillere e, katkı verecek tarzda yaşatılmaktadır. Bence bu çabaların en önemli yanı da toplumsal barışa sunacağımız katkıdır. Aynı zamanda Çorum Açık Hava Müzesi'nin açığa çıkartılması konusunda, dikkatlerin çekilmesi konusunda bir çaba içerisindeyiz. Devletimizin daha fazla ilgisine, katkısına ihtiyaç duyuyoruz. Mısır'daki piramitlerin gece ve gündüz tanıtılması konusunda ışıklı, sesli gösterilerin yapıldığını biliyoruz. Benzer e, çalışmaların e, belki e, Hattuşa'da da muhtelif yerlerde, Yazılıkaya'da, Arslanlı Kapı'da yapılması pekala mümkün olabilir.
E, grupları halinde ama e, konaklama konusunda, turizm yatırımları, turizm teşvikleri konusunda ve üniversitenin bölgedeki medeniyete ilişkin araştırma geliştirme konusunda devletimizin daha fazla ilgisine, katkısına ihtiyaç duymaktayız. Dağlar, insanlar ve hatta ölüm bile yorulduysa şimdi en güzel şiir barıştır diyor. Biz de e, biraz barış türküsü söylemek üzere harekete geçmiş bulunuyoruz. İnşallah ülkemize bu baharla birlikte barış gelmiş olacaktır. E, Hitit ve Hattuşa medeniyetinin de bu barışa çok büyük katkısı olacağına inanıyoruz.